Tövbe suresi yüz yirmi sekiz. Tövbe suresi dokuzuncu sure. yüz yirmi sekizinci ayet. Bir elçi gelmiştir. bin dokuz yüz doksan Ebced.
Maşallah hocam.
Bir tane bak tarif ediyor. Hep bir, bir tane şahsa Kur'an'daki ifadeler. Yani hep böyle mesela elçi gelmiştir, işte bir fütuhat olacaktır. Hep Mehdi devrinin tarihi çıkıyor. Bu çok büyük bir mucizedir.
Evet inşallah hocam.
Eğer şeytandan Allah'a sığınırım, onlar yüz çevirirlerse de ki bana Allah yeter. Ondan başka ilah yoktur. Ben ona tevekkül ettim ve büyük arşın Rabbi odur. Mümin hep öyle olacak. Mesela diyor ki ya şu kadar şu adamlar var. Darwinistler şu kadar büyük tesislere sahip, imkanlara sahip. E tamam, Allah'ın gücü hepsinin üstünde. Şu an Darwinizm zavallı hale geldi.
Evet inşallah.
Mağlup oldu. İnşallah. İnsanları uyar ve müjde ver. Yunus suresi. iki bin iki tane veriyor.
Maşallah.
Bak, insanları uyar ve müjde ver.
Maşallah.
iki bin iki. Evet, iki bin iki çok önemli bir tarih. O biliyorsun iki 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 bin iki olayı oluşmuştu.
Evet.
Ya kardeşim, Kur'an'da zaten bu kelimeler belirli sayıda ve belirli vurgularda. Mesela bak diyor ki Cenab-ı Allah, Yusuf suresi yirmi bir. yirmi birinci yüzyıla bakıyor. on ikinci. Allah emrinde galip olandır. iki bin on dört tane veriyor. Ya kardeşim bu kadar tevafuk normal mi?
Değil hocam.
Hepsi ahir zamanı veriyor.
Evet.
Ya dokuz bin sekiz yüz on dört çıkar, üç bin yedi yüz on bir çıkar, sekiz yüz yetmiş dört çıkar. Öyle değil. Hep tam iki binli tarihler. Hakimiyet. Muzaffer Tema nasılsın? Aynısı.